Vergilerde şöyle bir hile var aslında. Bu taktik çok önemli arkadaşlar. Bu taktiği öğrenmek istiyorsanız lütfen beni iyi dinleyin. Şu trafiği azaltmanın bir yolu da bu yol ağı böyle gelsin. Şimdi bu yol ağını buraya bağlamamamın sebebi aslında böyle dolandırmamın tek bir sebebi var. Selam millet, ne habersiniz? Sağ olun, ben deyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte Cities Skylines'e devam edeceğiz. Evet, en son mobilya fabrikasını kurmuştuk. Mobilya fabrikasını bu uzağa kurmamızın sebebi ise gürültüden uzak tutmak. Kesinlikle kentimizi gürültüden uzak tutmak. Rüzgara karşı, türbinlere karşı da uzak tutmak. Özellikle şu gürültü kısmını azaltmaya çalışıyorum. Kentime gürültüyü sokmamaya çalışıyorum. Bu sanayi alanı var. Tesis boş diyor. Hemen bakalım tesis hangi tesis boşmuş. Çöp bidonu. Tabii çöp kovasını bu oraya boşalttık ya, biz bunu buradan almamız gerekiyor. Bunu oraya alabilirsek de cedim mi alamaya atarız. Bunu bak buraya bir yere koyalım mı da. Şimdilik dur bakayım, sen oyun dur bakayım. Heh. Şimdi bunu oraya koysak tamam bak. Bunu buraya koyduk, tamam mı? Yan yana olsun ki sağlam olsunlar. Şimdi elektrik şöyle bir baktığım zaman elektrik zaten buradan sağlar. Sıkıntı yok, tamam. Bunun tabi artık işlevini giderebilir. Şuraya geldiğimiz zaman bak şuradaki yukarıdaki elektrik var ha. Bu elektriği buradan almamız gerekiyor. Tamam, alalım. Alalım. Bizim zaten amacımız şeydi. Öyle. Heh. Şimdi bak amacımız zaten bunu buraya bağlamaktı. Şimdi bu yol ağını, şu yol ağını gördüğünüz gibi şu yol ağını bir temizleyelim. Tek bir yerden gelip çıksınlar, tamam mı? Biz kenti, yani kentin yolunu buraya aktarmaya çalışıyoruz dedim. Buraya bağlayacağız. Bu sanayi tesisini buraya aktarmaya çalışacağız. İlerleyen süreçlerde şu nüfus arttırmamız gerekiyor. Alamıyoruz zaten bir yer şu an. Alabilsek çok güzel olacaktı. Alamadık. Şimdi bunu buraya aktarabilirim. Bunu buraya verebilirim. Veririm. Sıkıntı olmaz. Herhangi bir problem yok gibi gözüküyor. Tabii şu yolu, yani şurayı yok edebilirim aslında. Şurayı. Şurayı yok edersem, tamam mı? Şu yolu da buraya bağlarsam hiçbir problem yaşanmayacak. Aynen öyle. Hızlandıralım biraz gelişmemizi. Aynen. Aynen. Bu şekilde devam edebiliriz kentimize. Kentimize nüfus istenebilir. Nüfus istendiği zaman şuraya da bir nüfus açabilirim. Nüfus ağı açabilirim. Yani bunun içinde şunu ilerletmem gerekecek. Şöyle bir kadem ilerlesem yeterli benim için. Bunu bir kadem ilerletsem yeterli ve bunları birbirine bağlasam süper olacak. Bağladıktan sonra bakayım 22.000 liramız var. He. Biz sanayi tesisini buraya geliştirmeye devam ettik değil mi? Biz buradan artık elmas, yani para kazanmaya başladık. Bu para bizim için artı değer kazandırır. Bizim kredi borcumuz var. Bunları bir kapatalım. Borçları kapattıktan sonra süper olacak. Şimdi bütçeyi ayarladık az çok. Şimdi vergilerde şöyle bir hile var aslında. Bu taktik çok önemli arkadaşlar. Bu taktiği öğrenmek istiyorsanız lütfen beni iyi dinleyin. Bu taktik şu şekilde: vergileri sonuna kadar arttırırsanız Ki size de gösterebilirim şu anda. Vergileri sonuna kadar arttırdım. Durduralım oyunu. Vergileri sonuna kadar arttırdım. Şimdi gördünüz değil mi vergileri? Şimdi bu bana ekstra maliyet ve ekstra para kazandıracak. Nasıl kazandıracak? Sadece 5-6 saniyelik bir şey. Tıklıyorum. Vergileri şu an 2 katına 3 katına çıkardım. Görüyorsunuz değil mi ekonomik nakdimi? Görüyorsunuz değil mi? 10.000 dolar, 11.000 dolar, 12.000 dolar ve vergilerden şikayetçi başladı ya. Hemen bak anında vergileri hemen eski haline geri getirin. Bu size ekonomik artı sağlayacak. 112 idi. 112 idi, 112 idi. Bu size hem ekonomik katkı sağlayacak, para nakdi girişini sağlayacak. Bak hemen düştü. Ya kentte ilgili böyle hileler yapılabilir mi? Böyle taktikler daha çok öğrenmek istiyorsanız takipte kalın beni. Size Skylines hakkında birçok taktik size tahsis edeceğim bu konu hakkında. Şimdi bunu yaptıktan sonra biraz bir miktar paramız arttı. Bu para çok güzel, çok işimize yarayacak şimdi. Bu parayı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bu parayı kentimizin yoluna harcamamız gerekiyor ki kentimizi arttıralım. Nüfusunu arttıralım. Nüfusunu arttırırsak şu şey artar. Bu artarsa o artar, bu artar. Oo, her şey artar. Aa dur. Dur. Önce otobüs ağını edeceğim ama ve Lego. Önce sırayı bekle canım benim. Şimdi bunu buraya aldık ya. Bunu buraya aldıktan sonra bunu böyle ilerletebiliriz. Bir tık daha şöyle şuraya kadar getirelim. Ha, oraya kadar olmaz. Oraya kadar getirelim. Buraya getirdik ya. Şimdi bak bu böyle bir kent yolu var. Bu kent yolunu aynı şekilde karşısına, ki burası kaldırımlı olduğunu varsayarsak, karşısı kaldırımlı olduğunu düşündüğümüzde kaldırımlı bir kent ağını buraya buraya bağlayabilirim. Bu ağı kesinlikle buraya bağlayabilirim. Simetrik olması çok önemli. Bunu karşısından şuraya ve hayır olmadı, olmadı, olmadı. Olmadı, hiç hoşuma gitmedi. Şunu şuraya şöyle alırsam aldım. Gördüğünüz gibi simetri oldu ve karşısında güzel bir kent yolu ağı oluştu. Bu yol ağını konuşmaya batırın ya. Bunu buraya aldığımız zaman şimdi şunu görüyor musunuz? Şu kenti. Şu kent yol ağzını, şu kent yol ağzını buraya bağlayacağım. Neden buraya vermedim diye sorarsanız trafikten dolayı bir, ikincisi sanayi yolu. Ben istiyorum ki bu yolu, şu göleti turizme açayım. Yani ulaşıma açayım. Ulaşımdaki ise biyoyakıt otobüs istasyonu değil, otobüs garı. Küçük bir otobüs garı oluşturacağım ve feribot. Feribot için ben burayı kullanacağım. Böyle bir alan yapacağım ki feribot için çok güzel bir alan olacak. Hemen şu şeye gelelim. Tarımda, ormancılıktaki şu alanı geliştirmeye devam edelim. Bu alan çok önemli aslında. Durduralım bir oyunu. Yatırımımızı buraya verelim. Bu yatırım bize ekstra maddi gelir sağlayacak. Büyük ve küçük fark etmeksizin.
Burada hemen biyokütle palet tesisi var. Bir tane biyokütle palet tesisimiz vardı zaten bize. Şurada. Bu iyi bir üretim sağlıyor. Bundan bir tane daha yapabilirim. Depolama alanı yapabilirim. Alanı çevreleyebilirim ki alanı çevrelemek de önemli aslında. Ama gerek yok. Şimdi ben bu yol ağını, şöyle yol ağı var ya şuradaki. Bu yol ağını zaten biyokütle tesis için ayarlamışım. Muhtemelen şurayı şu şekilde. Buraya bir tane bundan yapabilirim. Gayet güzel, gayet şık. Güç bitiyor mu? Gitmiyor. Hayır, güç gitmiyor mu? Ya işte elektriğimiz iyi işte. Daha ne? Allah Allah. Elektrik sorunu olan yer mi var? Yok, yok. Bak bunlar neyi söylüyor biliyor musun? Aa, burada ne diyor? Bina boşaltılıyor diyor. Neden? Ha, gerek yok. Bakayım kapasitesine %26. Aa, süper. Ha, güvenlik olayları var. Güvenlik olayları için polis halleder zaten orayı. Polis geldiği anda iş biter. Şimdi kentin trafiğine bir bakalım. Kentin trafik yoğunluğu aksı burada. Neden? Şimdi burada ana bir yol ağı var mı? Var. Biz bu ana yol ağını biz neye bağladık? Buna bağladık. Buna bağlamamızın sebebi ise sıkıntılı. Ama ve lakin ben bu yol ağını şunu da üstten geçirirsem şöyle ki, şöyle ki hemen göstereyim size arkadaşlar. Gösteremedim. Kameraya bastım yanlışlıkla. Onu da oraya kestiğim zaman buraya geldim. Şimdi bu yol ağı ya, şu yol ağı. Bunu ben gene yukarıya verelim. Verdim bakın. Bakın görüyorsunuz değil mi? Yukarıyı verdim. Bunu buraya bağladım. Bunu buraya bağladıktan sonra şimdi benim ana yol aksım burası. Bu yolla direkt ana yola bağlanacak ya. Şimdi benim bu yolu buraya bağlamam gerekiyor. Şimdi ben bu yolu böyle kibarca nazikçe bağlayabilirim. Burası yol aksının bağlandığı yer. Buraya bağlamayayım. Bu yol ağını ben kibar ve nazik bir şekilde böyle kibarca böyle çok kalp kırmadan inşaat bedeni şu taşları kaldırırız. Çok kalp kırmadan kibar ve nazik bir şekilde şöyle bağlayalım. Kare şeklinde bağlayabilirim. Şu bağ ağı. Şimdi burada çöp konteynerları var ya, bu çöp konteynerları kente akın ediyor. Ondan dolayı bu yol ağını kesebiliyor. Önemli değil. Sanayi tesisini yavaş yavaş buradan alacağım zaten. Sanayi tesisini uzaklara kurmaya çalışacağım. Büyük sanayi tesis alanları kuracağız. Aynen öyle. Şimdi bu yol ağı biraz daha gelişti. Biraz daha rahatladı. Evet, kesinlikle. Yol aksı buraya yöneldi. Şunu şu şekilde yapsak daha doğru olacak. Çünkü neden? Şimdi çift şeritli yollarda genelde çok trafiğe yol açabilir. O yüzden bu yol ağını, yol aksını yine çift şerit yapalım fakat büyük yapalım bu yolu.
Büyük de yapmayalım ya. Bir bekleyelim bakalım ya. Bir öngörelim. Biraz önümüzü görelim. Biraz önümüzü görelim ya. Çünkü şimdi ne olursan olsun şu yol ağındaki bağlantıların birini benim şu alanlara bağlamam gerekiyor. Şuradaki bir trafiği azaltmam gerekiyor ki azalır şu anda. Hiç sıkıntı yok. Kent içerisinde yok zaten bir trafik. Herhangi bir trafik alanı yok. Bir şurada bir aks trafiği var. Bu ana yol olduğu için bu normal tabii ki de bu aksın oluşması. Şu trafiği azaltmanın bir yolu da şu yolu görüyor musunuz? Bak şu aksı bu araya bağladım. Bunu da bağladım. Lakin şu yolu bağlamadım. Bu yolu bağlarsam aks yolu oluşabilir. Aks yolunu oluşturmak için bunu bağlayabilirim buraya. Ama buraya sanayi yolu oldu tabii ki de. Ben sanayi yolu bağlamayacağım buraya. <laughs> Sanayi yolu olmaz. O kayıtlı kalmış. Ya kavşak oluştu burada. Kavşak çok da iyi sevdiğim bir şey değil ama tabii şu yolun ağını almak için yaptım. Evet, bu yolda azaltmamın sebebi buydu. Bu çöp kovası dolmuş. Bunu boşaltalım. %100 dolmuş. Zaten çöp kapasitemiz gayet stabil. Yakma durumu düşük ama sağ kullanım %45 süper. Şimdi sağlık durumumuz ne durumda? Sağlık var. Ortalama sağlık da iyi. Fena değil. Güvenlik durumumuz iyi. Fena değil. Yangın güvenliği çok az şu anda. 2 tane var ama tabii yangın güvenliği etrafı da kapsadığı için. Güzel bir maddi gelirimiz var. Tabii biz şey sağladık mı bilmiyorum da gerçi. Ne istiyor? Ham orman ürünleri istiyor. Orman ürünleri için ise çok fazla şey gerekiyor. Şuradan ağaç gerekiyor. Ağaç, kereste, ağaç, kereste gerekiyor. Sürekli ağaç, ağaç istiyor benden. Buraya yatırım yapacağım ve bir de bunun depolama alanları var şurada, görüyor musunuz? Talaş depoları var. Talaş depolarını şuralara yaparsam talaş depoları bana fazlalığı arttıracak. Fazlalığı yan yana koyalım. Şimdi en önemli kısma geldik. Tarım. İlk bölümde de bahsetmiştim tarımdan. Tarım sanayisi oluşturma. Şu tarımı görüyor musunuz? Şu tarım alanını. Evet, ben bu tarım arazisini kullanmam gerekiyor. Petrol ve tarımı kullanmam gerekiyor. Petrol şu an açılmadığı için, petrol şeyi açılmadığı için tarım açılama. Tarımı ben buraya yapacağım. Burayı yapabilmem için oluşturduğum yol aksını devam ettirmem gerekiyor. Sanayi yol aksını. Bakayım kentte bir sıkıntı var mı? Suda bir sıkıntı var mı? Su durumu fena değil. Yani yarıya yarıya gelmiş durumda ve suyumuz kirliliği gitmiş galiba. Bakıyoruz. Evet. Suyumuzun kirliliği gitmiş durum vaziyette şu anda. Görünürde yok. Görünür herhangi bir kirlilik gözükmüyor suda. Suyumuzda, yani şuradaki suyumuzda. Buradan akan bir dere var ya. Bir göl. Şimdi benim bunu büyütebilme imkanım olabilir mi? Olabilir. Neden, nasıl olabilir? Böyle gelir. Böyle böyle bir kanal oluşturabilirim. Fakat bu ilerleyen zamanlarda olacak. Şu an olmaz.
Ben bu köprüyü zaten buradan almayacağım. Ben bu yolu böyle dolandırmak da istemiyorum. Ya büyüteceğim köprünün genişliğini ya yüksekliğini büyüteceğim. Buradan bir metro geçeceğim ya da buradan feribot ağı yapabilirim. Tabii evet. Çekim gücünü buraya alıp boşaltımı buraya alabilirim. Böylelikle hiçbir sıkıntı yaşamaz. Ya da boşaltım çekim gücünü buraya alabilirim. Boruyu buradan bağlarım. O da olabilir. Elektriği buraya veririm. Bu tesisi buradan kaldırmış olurum. Bu da bir çözüm. Abi biz evi vermeyi unuttuk değil mi buraya? Evi verelim de aynen. Evlerimizi verelim şuraya. Tarım arazisini yapacağız sonra. Şunu şöyle verdik. Sonra bunu da buraya verdik. Bunu buraya verdikten sonra arkadaşlar, bunu bundan sonra buraya verelim. Şimdi bu ikisi tarım. Yani kentin kendisi. Ne tarım lan? İşte kent işte. Kentin o oluşabildiği stabil alanlar. Şuradaki alanlara hemen ticaret merkezlerimizi kuralım. Ticaret ister ya. Bakkal, çakkal ne ararsan var işte o da. Bakkal ister yani oraya. Şu iki kent boş. Neden boş? Bak bundan dolayı işte. Kentin mutluluğu çok önemli aslında. Kentin mutluluğu demek ekonomik anlamda da arttırır. Ya insan huzur ister ya. Bak gördünüz mü? Bir park alanı ister, bir bahçe ister. Tabii canım, yaşadığınız kenti düşünün yani. Siz park gördüğünüz zaman mutlu olmuyor musunuz? O hesap işte. Elektriği buradan buraya sağlar şimdi o. Evet, sağladı bile. Bakayım elektrik durumunda sıkıntı yok. Suda pek bir sıkıntı yok. Ben o yüzden şu sanayiyle ilgilenebilirim. Bu sanayiyle ilgilenebilmem için şu yol ağını buradan buraya taşımam gerekiyor. Taşıyalım. Büyük sanayi tesisi alanı nerede? Büyük sanayi yolu burada. Evet. Bunu böyle devam ettirdik. Devam ettirdik. Bu böyle gidecek. Evet. Bir köprülük alan oluşturuyor böyle bu şekilde. Bunu şimdi bu yol ağını kullanmak istemiyorum tarım için. Tarım arazisi bu tarafta. Tarım arazisi için şu yol ağını buraya çıkaracağım. Zaten çıkacaktı. Çıkması gerekiyordu ve çıktı. Bunu buradan buraya alalım. Ve şu çok eğimli bir yol olduğu için şunu hemen kaldıralım. Hayır hayır, böyle olmaz. Dur şöyle. Yol güzel ama eğimli olacak. O yüzden şunu kullanabilirim biraz. Şöyle. Bu olabilir bak. Görüyorsunuz değil mi? Aynen öyle. Şurada bir sakatlık var sanki ama. Bunu... Oo, bu yerden kaynaklıymış.
Tamam, bu böyle kalsın şimdilik. Bunu bir yol aksı oluşturacağım. Bunu bu şekilde devam ettirsem. Aynen öyle. Bu yol ağı böyle gelsin. Şimdi bu yol ağını buraya bağlamamamın sebebi aslında böyle dolandırmamın tek bir sebebi var. Tarımdan da çok büyük gelir elde edeceğim ve bunun sebebini aslında ileride anlayacaksınız. Şimdi değil. İleride ben size ileride ne demek istediğimi daha iyi anlatacağım. Zaman geçtikçe, günler geçtikçe daha iyi anlayacağız. Neden böyle yaptığımı, neden oraya çektiğimi daha açıklayıcı olacağım. Ama şu anda sürpriz olsun. İleriye dönük bir sürpriz olsun. Ben hemen tarım arazisi için alanımı oluşturayım. Oluşturdum. Şimdi tarımla ilgili inşa bedelimiz bu. Şu. Bunu buraya başlattık. Bismillah dedik, koyduk. Şimdi bunu buraya koyduktan sonra buraya su lazım. Tarım ya bu. Su kesinlikle lazım yani buraya. Bunu buraya bağlayalım. Bunu buraya bağlayalım ve paramız bitti. <laughs> Ne güzel değil mi? Süper ya. Müthiş. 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 Para kalmadı. Para kalmadı. En azından şu tesisi başlatmış olalım. Tarım alanı tesisini başlatalım. Bunun da politikaları var mı? İlla ki vardır ya politikaları. Bak yolunu ayarlamayacağım ben. Yol ne yapacağım ben? Ha, yol burayı değil. Neredeki yolu ayarlayacağız biliyor musun? Şu yolu ayarlayacağız. Şurada hemen bir trafik ışığı koyabilirim. Fakat daha şu an gerek yok ya. Şu an o kadar ağır bir trafiğimiz var mı? Var. Şurası var. Bu trafik ara sokaklara giren bir yolun trafiği. Bunu da azaltacağım. Bunu da yok edeceğim zamanla. Ve ağaç ormanı matbaa oluştu bak. Büyük kütük deposu oluştu. Matbaa oluştu. Yani kağıt yapabiliriz artık. Gördünüz mü şu yol ağını? Bak şu kızarıklığı görüyor musunuz? Şu kızarıklığı. Bu kızarıklık artacak. Neden? Çünkü ben burayı geliştiriyorum. Ama bu yol, şu yol. Şu yol tabii daha şu an düzgün yapamadım. Evet. Çok keskin bir viraj olmuş. Ay ne kadar kötü olmuş. Bunu böyle bağladığımız zaman şuradan çekebilirmişim. Ben niye ta oradan uzatmışım bunu ya? Ya arkadaşlar ben neden böyle ettiğimi hatırlamıyorum. Ya bunu görmediniz siz. Tamam mı? Ben de görmedim. Siz de görmediniz. Kimse görmedi. Kimse görmemiş olsun. Lütfen. Ben niye oradan onu çekmemişim şuradan şuraya? Eğim çok fazla diyormuş. Tamam. Dur bir dakika. Şunu şöyle yapalım. Daha ucuz inşaat maliyeti edip tabii. Yani niye bunu yapmamışım da ben onu yapmışım diyeceğim de bu da çok kötü ya. Bu ne abi, böyle yol mu olur? Neyse. Biz bir başlayalım da ben onu ayarlayacağım ya. Bu yol, ben de bu yolu beğenmedim. Arkadaşlar böyle bu da arabam gider ya.
Allah seversen ya. Bu nasıl bir yol ya? Biraz para kazanalım da ben bu yolu bir düzelden bakayım. Nereden daha iyi alabilirim diye düşünüyorum da. Şimdi şu kenardan alsam, şuradan alsam. Şimdi dağ var ya, dağın üstünden ezip geçmek istemiyorum daha. Buraya da çok fazla karışmak istemiyorum. Ormana girmek istemiyorum. Biraz para biriktirelim, yerin altına girelim biz bence biraz. Artık yerin altına girmenin vakti gelmiş demek ki. Bu onu gösteriyor. Halkımızın neden mutluluğu düşük? Aa, eksileri düşmüş. Neymiş? Yerleşim bölgeleri falan filan. 91'de sanayide iş yeri falan filan. Tamam. Burada ne eksiğimiz var? Elektrik eksiğimiz var mı? Elektrik bir tık azalmış. Su. Su azalmış. Abo, su azalıp duru. Anne suyu almamız lazım şuradan bir yerden. Su. Su sıkıntısı çekmememiz için. Hemen şunu çektik. Koyduk yani. Bunu da buraya koyduk. Bunun borusunu bağlayalım. Yani bunu tabi bunu böyle bağlıyoruz. Bunu da buraya bağlayalım. Hadi gerek kalmadı. Bunu buraya bağladıktan sonra elektrik, bunu nasıl çekeceğiz elektriği? Yani şu da olabilir. Tribün de fayda eder ama ya bu daha kolay, pratik ya. Daha ucuz şu anlık. Yani şu an daha ucuz. Su en azından suyu bir müddet daha çalıştırır. Bakayım o da aktif olma oldu. Mis gibi. Elektriğe bakalım. Elektriğimiz de çok iyi. Süper. Şimdi hemen şu ormanla ilgili bir şey yapacak mıyız? Matbaa nerede matbaa? Matbaa diyorduk. Kereste kesin bilmem ne. Bu matbaa burada. Küçük depoymuş. Pardon. Burada bir yerde olacak. Ha, matbaa burada. Matbaa da bir gelir. Aynen öyle. Beklesin. Tarım arazisini kurmaya başladık. Şimdi tarıma hemen bir küçük küçük çatmış tarlalarımızdan başlayalım. Tarlaları buraya ben sıra sıra koyacağım ki tarım buraya öteye gidiyor bak gördüğünüz gibi. Tarlaları şöyle sıra sıra koyacağım yan yana. Aynen öyle. Bakalım neler üretiyormuşuz. Pamuk var. Pamuk birinci sıradamız olsun. Buğday, patates, buğday. Bu başka bir şey yok mu? Var. Sera var. Sera yapalım bir tane. Bir tane seramız olsun. Aynen öyle. Başlıyoruz. Başladıktan sonra şu ana yolu, benim bu ana yolu düzeltmem lazım. Hiç hoşuma gitmedi.
Burada güvenlik zafiyeti yaşanıyor şu anda. Buraya polisin gelme imkanı çok zor yani. Tabii. Polis ta nerede? Bu nerede? Emniyet yapabilir mi? Bir şüphelendim ama tabii güvenlik açısından emniyet yapısı iyi olur aslında bu taraflara. Gelinceye kadar, gidinceye kadar çalı çırptı gitti gitti, hoptı gitti gitti. Şimdi çöpte sıkıntımız yok. Elektrik su tamam dedik zaten. Trafiğe bir bakalım. Trafikte herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. %95. Gördüğünüz gibi kentim içerisinde hiçbir zaman trafik olmadı. Olmuyor yani. Bu kent her zaman tutar. Bu taktik her zaman işe yarar. Bu büyük kentlerde de böyle, küçük kentlerde de böyle. Şurayı bir düzenleme gerekiyor. Ama burayı aldıktan sonra gerekiyor. Şimdi değil. Tabii şimdi alırsak bir anlamı yok ki. Şimdi almanın ne anlamı var? Sabah oluyor. Sabah olduktan sonra şu yola bir hal çaresine bakmamız lazım. Şimdi çöp sorunu illa ki yaşayacaksın sen ya. Çöp yapacak bir şeyim yok ki benim. Aslında benim taş ocağı da yapmam gerekiyor da taş ocakları yok bu yakında. Taş ocakları bu bak. Taş ocağı oraya kurabilirim. Şuraya kurabilirim. Orman ve petrol var aslında. Petrol dibimde petrol var ama kullanamıyorum daha gelişemediğim için o kadar. Güzel. Şimdi yola alıştık. Para da birikmiş birazcık. Bakalım şu yolu yerin altından götürebilecek miyim? Şuradan bağlasam. Versem iyi mi? Versem, versem, versem. Heh. İşte inşaat bedeli çok fazla ya. 25.000 lira ve bu daha iyi oldu ya. Ama evet. Evet, bu daha iyi oldu. Kesinlikle bu yol daha iyi oldu. Şu yolu kaldıralım. En azından tehlikeden kurtulduk. Bir nebze olsun daha iyi oldu. Yine hala daha bir sıkıntı var ama olsun. Yani bu en azından biraz daha iyi oldu ya. Tabi tabi. Biraz tünel müneli görecekler ama şu dağın güzelliğini bozmak istemediğim için, peyzajını bozmak istemediğim için böyle bu yola başvurdum. Tabi bu yol bağlantısı çok kötü şu anda. <laughs> No no no. O yüzden buraya büyük yap. Ya öyle yola bağlantısı mı olur kardeşim? Şimdi tarımla ilgili daha neler yapabiliriz bakalım. Ağaç var ve mera var. Şimdi şu yol ağını bir düzenleyelim. Buradan bunu çekmeyeceğim. Bunu biraz daha uzat, uzat, uzat. Sıkıntı yok. Bunu da böyle çek. Tamam. Şimdi şu araya sen artı koy. Ağaç. Buraya ağaçlarımızı dizelim yan yana.
Ağaç önemli. Ne ağaçlarmış bunlar şimdi? Armut olur. Hepsi armut olmasın. Portakal. Elma. Elma çok severim ha. Bir tane seramız olsun. Farklı olsunlar ki biraz çeşitlilik olsun. Çeşitlilik artsın. Elektrikte herhangi bir problemimiz yok. Elektriğimiz azalma aşamasında. Burada ne geldi? Power olan geldi ve o geldi. Tamam. Buralarda ne sıkıntımız var? Bu ne diyor? %3 dolu diyor. Aa, doldur. Kentte herhangi bir problem var mı? Yok. Kent hala nüfus istiyor. Hala nüfusu geliştirecek alan istiyor benden. Şöyle düşündüğümüz zaman ben burayı kesinlikle almalıyım ki nüfusu buraya doğru geliştireyim. Daha iyi olur. Ya da şuraya alabilirim. Şimdi petrol de alabilirim. Sanayiyi kaydırırsam kenti alabilirim oraya. Şimdi kenti ben buraya yaptım. Buraya yaptım, buraya yaptım. Bu yol aksını çizdim. Bu yol aksı boyunca devam etti. Şunu sağlayabilirim. Bu kent ağı yolu ya. Gece çok güzel gözüküyor kentimiz ya. Ya muazzam ya. Müthiş. Vay canına. Oyunu kaydedelim. Dur dur. Kaç dakika oldu? Nerede yazıyordu ya?